Anneciğim, artık kabak dolmasının üstünü çizebilirsin. Göce çorbası ne durumda?
Kaynamaya devam o.
Çorbanın başka bir işlemi var mı?
Olacak.
Tabii onun da sos olacak.
Eyvah! Böyle giderse yetiştiremeyeceksiniz.
Pişireceğiz ya.
Ya deme ya, deme ya.
Bir dakika dur gelin hanım. O ne?
Bol bol kaymak koyuyorum.
Kaymak mı?
Kızarmış kaymak. Hani
Kızarmış afyon kaymağı nihayet göce çorbasına girdi. Bu çorbadan ben de istiyorum. Ana yemekte sunulacak beşamel soslu közlenmiş yeşil patlıcan salatası için közlenen patlıcanların içi alınıyor. Beşamel sosumuzu da hazırladık.
hazır, evet o. Şimdi bunu da hazırlayacağım. Patlıcanımız hazır olacak.
İkinci yemeğimiz bitmek üzere. Şakşuka da neredeyse hazır.
Güzel, ekmek banabilirsin.
Bir kaşık verirseniz tadına bakarım.
Anne tuzuna baksana.
Nasıl olmuş anneciğim?
Biraz tuz istiyoruz.
Közlenmiş yeşil patlıcanlar doğrandıktan sonra beşamel sosla karıştırılıyor. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Zerdeçalını koyuyorum. Köri zerdeçal.
Zerdeçal mı köri mi?
Zerdeçal.
Beşamel soslu közlenmiş yeşil patlıcana zerdeçal da koyuyoruz.
Şimdi zerdeçal koyunca renginin değiştiğini ama tadının değişmediğini <laughs> göreceksiniz.
Rengi yeşilden sarıya dönmesin.
Ama yeşilimtırak sarı zaten. Yani çok sarımsı değil, böyle yeşil sarı gibi oluyor.
Bu yemeği internetten mi öğrendin?
Yo, yani ben bazı baharatları bazı şeylerde kullanmayı seviyorum.
Göce çorbası hazır mı?
Çorbam hazır.
Macar gulaşı nereden buldun gelin hanım?
Bilmiyorum nereden buldum.
İnternetten mi buldun?
Evet, internetten buldum.
Evde yaptın mı?
Evde yaptım, denedim. Çok güzel oldu. Yani aslında normalde de e, evde yaptığımız et yemeği tarzında ama sadece bunu sonrasında e, un ile bağlıyoruz. O zaten tadını veriyor.
Macar gulaş hiç bilmiyorum.
Onu hiç bilmem. O ne, hangi yörenin yemeği? Macar bulaş. Kuzu etinden midir? Dana etinden midir? Tavuk etinden bilemedim. Önüme gelince bakacağım, deneyeceğim.
İnternette araştıracak zamanı nereden buluyorsun? Birlikte çalışmıyor musunuz?
Evet.
Ben şu an izinliyim.
Şu an ona izin verdik pandemiden dolayı.
Pandemiden dolayı iş, iş olmadığı için
Kimin dükkanında çalışıyoruz?
kendi dükkanım.
Demek kendi dükkanınız. Anneciğim, kırk yıldır kuaförlük mü yapıyorsun?
Evet.
Kuaför. <laughs>
Çıraklık dönemini saymıyorum.
Kaç yıldır kendi dükkanınız var?
Kendi dükkanım kırk yıldır var. Ben e, aslında e, kamudan emekliyim ama ben iki işte birden çalıştım. İşten çıkıp kuaför salonuma geldim.
Seni tebrik ediyorum anneciğim. Kadın olduğun için on kat daha tebrik ediyorum.
Ben gelinim de o yüzden e, yetiştirdim daha doğrusu. Gelinim güzel yerlerden de eğitim aldı.
Evet, ben de evlendikten sonra bu mesleğe girdim.
Yeliz, senin mesleğin neydi?
Normalde ben e, tekstilde planlama müdürlüğü yapıyordum.
Evlendikten sonra ne oldu?
Sonra evlendikten sonra E, kayınvalidemin dükkanı olduğu için şimdi gide gele gide gele biraz da ben de meraklıyım aslında.
Planlama müdürlüğünden kuaförlüğe mi geçtin?
Evet.
Ama eli çok yatkın, inanılmaz yatkın.
Elim çok yatkın, evet. Yani normalde desen ki olur mu? <laughs> Olmaz ama oluyor. Bazı insanların şimdi eli yatkın değildir. Ne kadar da uğraşsa yapamaz.
Evet, çok yatkın bir eli var.
Anneciğim yanında mı staj gördü?
Ee, okuluna gönderdim tabii, çıraklık.
Yo, okula gittim.
Ne okulu anneciğim?
Çırak Eğitim Merkezi'ne gönderdim. Çıraklık Eğitim Merkezi'ne. Aynı zamanda değerli hocalarından ders aldırdım. Ee, eli de çok yatkın. Şu an benim yapmadıklarımı da yapıyor.
Macar gulaş için soğan, yeşil ve kapya biberden sonra sarımsak doğrayan yarışmacımız ayçiçek yağında kavurmaya başlıyor. Kuaförlük yapmaktan memnun musun?
Evet, memnunum. Çok seviyorum. Yani severek yapmaya çalışıyorum.
Müşterilerim Yeliz'i çok seviyor.
Evet. Müşteriler özellikle beni istiyorlar çoğu zaman.
Şimdi <laughs>
Hanımlar arasında yeni trend nedir?
şu anda genelde omre somre bu tür şeyler moda. Ee, sıcak tonlar moda. Ee, permadan dönüş başladı.
Anneciğim perma yapmaya gelseler kaç para öderler?
Saça göre değişiyor.
Mesela benim gibi uzun saçlı biri.
beş yüz.
beş yüz lira mı? Ama bana bedava değil mi?
Bedava.
Peki saç kesmek ne kadar?
Saç kesimi elli, seksen, yirmi beş,
Parmaklarıma manikür yaptırmak istesem?
otuz beş, pedikür elli.
Pedikür ne kadar? Göce çorbasını blenderdan geçiren yarışmacımız cam tepsiye yerleştirdiği lazanyalara önce beşamel sos ardından şakşuka koyarak ilk katını tamamlıyor. Anneciğim, gelinin yaptığı lazanyayı beğendin mi?
Gerçekten beğendim. Ben e, ıspanaklı da yaptı. Ispanaklıyı beğenmedim.
Ya ben önce ıspanaklı kıymalı yaptım.
Kıymalıyı da beğenmedim.
Sonra baktım ki dolmamda kıyma olduğu için lazanyayı değiştirmeyi istedim.
Şakşukalı daha güzel oldu.
Zorunlu lezzetine devam eden yarışmacımız beşamel sos ve şakşukayla lazanyanın ikinci katını hazırlıyor. Gelin hanım, lazanya basit yemek mi?
Bazısı basit, kıymalısı mesela basit, ıspanaklısı bana göre basit.
Dünkü gelinimiz kıymalı yaptı.
Yani bu bana göre daha meşakkatli. Hepsini tek tek kızartıp kendi evden getirdiğim domates sosuyla tekrardan soteleyip ondan sonra lazanyanın içerisine koyuyorum.
Zorunlu lezzetini tamamlayan yarışmacımız şakşukalı lazanyayı fırına veriyor.
Aslında patlıcan yakışır böreklere falan. Ama yani e, lazanyada nasıl olur hiç denemedim, bilmiyorum. Yani zaten lazanyanın orijinali kıymalı olması yani.
Daha önce hiç yememiştim. Şakşukayı ayrı biliyorum ama lazanyalı bilmiyorum. Yiyeceğiz, göreceğiz.
Pilav için arpa şehriyeler kavrulduktan sonra suyu ayarlanıyor. Cacık için salatalıkların kabuğunu soyan yarışmacımız Macar gulaş için düdüklü tencerede haşlanan etleri kontrol edip kavrulan sebzeleri ekliyor.
Şimdi ne koyuyoruz gelin hanım?
Kırmızı toz biber, e, kimyon.
Bu arada izleyicilerimize ballı havucu göstermek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Ama bakalım altı kişiye yetecek mi? bir, iki, üç, dört, beş tane çıkıyor.
Biraz daha yaparım.
Biraz daha azaltırsak kayınvalidelere bu kadar düşüyor. Ama hiç olmamasından daha iyidir.
Yok Yeliz, o çok az oldu ya.
Ballı havuç yabancı geliyor. Yemem. Ben sevmem.
Ballı havuç salata mıdır? Onun yanında ballı havuç gider mi ki? Olmaz ki ballı havuç onun yanına. Bir hata var orada. Bakacağız. Ona göre puanlamamızı vereceğiz.
Gelin hanım, Yunan cacığının farkı salatalığın içinin alınması mı?
Evet, içini boşaltıp ay şeklinde doğrayacağız.
Hem süzme hem normal yoğurt mu kullanacaksın?
Evet, hem süzme hem normal. Normalde bunun içerisine krem peynir de kullanılırsa daha iyi olur. Ben kullanmadım.
Neden Yunan cacığı?
<laughs> Neden Yunan cacığı? Çok güzel soru.
Farklı olsun diye mi?
Evet, evet, farklı olsun diye. Ya bir de insanlar e, biraz daha böyle tadından, görüntüsünden çok ismine önem veriyorlar sanki. Dedik ismi de biraz farklı olsun.
Cacık için çekirdekli bölüme alınan salatalıklar doğrandıktan sonra süzme ve normal yoğurtla karıştırılıyor. Nane ve tuz eklendikten sonra sarımsak doğranıyor.
Yunan cacığı. Neden Yunan cacığı? Cacık bizim aslında. Fazla bir karmaşa var menüde gerçekten.
E cacık cacık da Yunan'ı niye koymuş? Yunan ismini niye koymuş? Bizim Türkiye'de de var cacık. Türk cacığı deseydi. Yunan niye demiş? Yunanistan'da yaşıyor mu yok?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.